Gitmiyor ya. Kartal ağaca yapışmış. Eşi de bir yere gitmiyor zavallının ya. Nasıl edecek? Yok, ayağına ip dolanmış.
Yara var mı ayağında?
Yok. Yalnız eşi depelenip duruyor üstünde. Nasıl edecek bunu? Kekerini örür mü orada?
Çekmez olur mu? Kanadında yara var.
Ya çarpına çarpına olmuş o. Şu bu dağ var ya daha.
Tamam olsun. Ayak da yaralı. Boğmuş ayağını bak.
Ayağını boğmuş da şu uğraş etmiş. Bunu bir şeyin içine şöyle sarsak.
Dur bakalım öyle bir şey yapayım.
Nereden bulmuş bu ayağına bu kadar malzemeyi? Telli neli bir şey. Aa abi ayağındaki aa. Mahvolmuş hayvancağızın kanatları çarpa çarpa. Kaç gündür buradaysa Mustafa abi ya. Değil mi?
Şey yap. Şimdi bunu Serdar seyir edersek mi? Açamak ki. Bu ayağı boğmuş.
Sevi o, o olmuş işte orayı telini şey de.
Olmaz o.
Bunun kafa torbaya geçirerek.
Ya kutunun içine koyup tamam mı? Bunu bir şeye teslim edelim. Kutunun içine aç.
Neye teslim edecek? Ay eşi burada ya, bırakak ya.
Ölür bu. Ölür. Ayak, ayak gitmiş lan.
Ölmez ölmez. Yok bir şey olmaz, o kendini tedavi eder ya. Ayağına ben de bıçağla keseyim mi?
Ama ne bıçak var?
Kes bıçağla kes. Kes kes oraları kes. Tepelere aşağı sıyırırız. Yılan mı dolanmış ayağı? Yılanı yemiş, ayağına dolanmış.
Ayak ne gidik şu anda. Bunu bırakırsak gider bu. Ölür.
Yetmez ya, ne edecek bırak. Eşi burada yazık ya.
Bırak bu.
Eşi burada tepesine bırakıp gitmiyor.
Oğlum ayaktan boşandıramaz şunu kolay kolay.
Şurayı kesek orayı şeydek.
Hayır olmaz. Ayak çürümüş. Serdar şurayı kurtar elini. Ayak çürümüş.
Abi şurayı biz kesek ipi şurayı kestik mi çıkar.
Serdar ayak çürümüş görüyor musun? Ayak çürümüş.
Tamam işte kendini tedavi eder abi bu.
Sen şunu bir çarp etmez. Ne kendini ters? Doktor mu bu?
Yok gari.
Serdar ayak çürük lan, çürük çürük. Allah Allah.
Bırakak ya, yazık ya.
Ama ben öldürmeyeceğim herhalde.
Dur aman pek çirkin bakıyor ya.
Bunu nasıl gidecek şimdi, böyle bırakırsak o çürük uğraşar mı?
Bak hele şu ayağındaki ipi yine alak da. Kaçar maçarsa yine kaçarsa şeydek.
Gel kes.
Seyiple abi seyiple gayrı kurtuldu. Geçmiş olsun de. Ha o kurtarır kendini. Ha, gider bırak. O sarhoş olmuş kaç gündür burada susuzluktan nesizlikten hayvancağız.
Kartal.
Serdar seni bırak.
Yok abi bir şey olmaz, o kendini idare eder. Biz yapacağımızı yaptık.
Şimdi bir iki kapar o.
Hani dil ki ya. Bırak bırak o gider gayrı ya. Bırak eşi şurada ya. Eşi onu besler sırçanılan neyle bırak.
Ne diyeceksin?
Getir şu suyu.
Hastaneye mi şey, eczaneye mi götüreceğim bunu?
Şey yok. Acı bademe.
<laughs> Bıçak da iyiymiş ha. Ağanın oğlu yazıyor.
Kartal.
Veteriner Hüseyin Bey'e götür bari.
Elini ısırmasın da korur.
Şu an niye de kattasını kaldır?
Elini ısırma.
Çevreci Mustafa abim kartala böyle bırakmaya vicdan el vermedi.
Çay çek gel.